Sizlerle beraber Toca Boca'da bir ev yapacağım. Yaptık. Sizce güzel oldu mu? Ya burada internetten falan mı aldınız diyenler için hayır. Kendimiz kafamıza göre orayı yaptık. Bence eskisinden mük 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 güzel oldu. Buraya da masa koyulacak ama arkadaşlar şimdi değil, bu baba bu arada, ben niye bunu konuşturuyorsam. Bu da kuzenimiz bildiğiniz gibi. Buraya oturacağız. Buraya yemek masası gelecek. Kitap falan üstüne suyu falan koyacağız. O kadar da vereyim size bir şeyler. Böyle bardaklarımız var burada. Daha yerleşemedik eve doğru düzgün de. Onları da şimdi şuraya koyalım. Çocukların çantaları ortalarda arkadaşlar. Şunları yerleştireceğiz bu videoda. Kızıma veriyorum. Arkadaşlar merhaba, ben Beril. Ama arkadaşlar bizim e, şeyimiz değişecek ailemizin. Ten renklerinden tipine, tipinden saçına, saçından her şey doğru. Hikayede ben olacağım mı?
Hmm. Yani arkadaşlar karakterleri değiştireceğiz ama büyük çocuklar yapmayacağız. Küçük çocuklar yapacağız ama yani kendi karakterlerimiz de olacak ama başka evde yaşayacaklar.
Aynen, altın evde yaşayacağız biz.
Yani bu evde yaşamayacaklar.
Aynen.
Ama en çok hikaye bu evde dönecek.
Evet. Hayır.
Öbür altın evde grup evi gibi olacak.
Grup ev olmayacak. Aileler de yaşayacak orada.
Aileler gelecek.
İşte gelecek pardon. O zaman arkadaşlar hadi biz kıyafetleri toplamaya başlayalım. Anlat anlata. Burada e, çocukların diyeceğim çünkü daha adlarını koyamadık. E, burada sadece kız olduğu için havuza size söyleyeyim. Kız sadece yok. Bir de oğlumuz var. Bunlar ikisi o kızımız ve oğlumuz. Sepette koyalım oraya. Tamam. Şimdi hadi düzenleyelim burayı. Arkadaşlar sizden şimdi söyleyeyim de haberiniz olsun. Annemiz bizim ne biliyor musun? Söylüyorum. Bizim annemiz arkadaşlar hamile. Evet arkadaşlar annemiz hamile. Çok güzel değil mi ya? Merhaba arkadaşlar. Evet ben hamileyim. Gözümü çıkarayım. Hadi bay bay siz. Siz Beril kızımla konuşun. Ben de bilgisayardan hamile kıyafetleri araştırayım. Kızım. Kamera arkası arkadaşlar. Kızım. Efendim anne. Bana marshmallow var. Uzanamıyorum. Oh tamam anneciğim.
Al anne. Oha, elimi gel. Arkadaşlar yorulduğum için bu burada süslü şeyleri çıkarıp kıyafetlerimi pijama giyeceğim yani. Rahat yapayım diye. Temizlik kıyafeti. Yukarıya çıkacağı, çıkmaya uğraşamadığım için burada giyineceğim. Şunu takalım. Giyindim. Tamam. Ne haber Gülsüm abla? İyiyim kızım, sen? İyi, ben de. Evi temizliyorum. Temizlikçi bugün şey ya, tatil gününde temizlikçi. Evet evet ya, biliyorum. Yarın gelir değil mi? Evet evet gelir. Yer yatağında yatıyoruz ya, şaşırıyorum. Bu evi aldık ama eşyalar yok yani, depolama alanı yok yani. Evet kızım. Ev açık abla. Ah, ev açık kalmış. Bir dakika, dikkat et. Hmm, tamam. Ne haber oraya? Ha ha ha. Ay sana onu takabilseydik ne komik olurdu ha. Ama takamıyoruz işte. Orada bebeğimiz bu olacak arkadaşlar. Ama onu şimdi bir şey olarak görün. Yani yok. Ay devam edeyim. Çok makyaj eşyası aldım oradan. Ama çok güzellerdi. Kızım kıyafetleri nasıl katladın böyle ya? Sen pamuğu yıkar mısın baba? Pamuk tamam. Gel bakalım pamuk. Oh, bunu bitirdik. Kaldı altı yüz bin altı yüz doksan dokuz yüz doksan dokuz daha poşet. Bitti. Tamam kızım. Hadi bay bay. Bay. İki tane ay iki tane yer yatağı çıktı. Baba, baba, efendim. İki tane yer ya, ay havlu çıktı ama yer yatağı olarak kullanalım bak. Burada yatabiliyoruz. Bunda da oturabiliyoruz. Böyle bak. Bunda da yatılır, bunda da yatılır.
Uf. Şundayım. Şuraya koyalım. Ay yemek. Eh, artık tek bu kalmış yani buzdolabında. Tabii ki. Aa, çocukları unuttum ya. Arkadaşlar elimizde o kadar para var. Tamam mı? Paramız burada var. Yok diye şey yapmıyoruz da. Evde yer yok. Ev bu kadar küçük çıktı. Konuşurken de hızlı bitirdim. Tismi hemen. Tismi tismi. Bu da bitti. Oo hızlısın. Enerjimi arkadaşlardan alıyorum. Sizi buradan. Tabii ki de öpüyorum. Abone like atın. Atın. Ay ev çok güzel oldu. Neyse ben aldım bu boşaltma işini. Ama ben istemiştim en kolayı diye. En zor çıktı bir de ya. Sincap. Ay kahveyi buldum bakın. A kahve. Gel kahvesini de yıkayalım. Oyuncağınızı alalım. Ay. Arkadaşlar bulduk. Kahve kaybolmuştu poşetlerin arasında. Ama şimdi bulduk. Neyse. Ee, böyle bir toka çıkıyor. Onun çıkan tokaların içine koyalım. <gasps> Tospik. Arkadaşlar bu, bu arada çizgi filmdeki Dünyadaki Tospik değil de biz bunun adını Tospik koymuş. Tospik'i buldum. <gasps> Canım kaplumbağam Tospik. Seni çok özledim. Kirlenmiş oğlum. Ben onu da yıkayayım. Tamam baba, bize voleybol oynayalım. Arkadaşlar bunları da çok güzel yerlerden aldık. Belki bir video ama bakın belki diyorum. Sonra bekleyin de bekleyin de sonra gelmedi diye bana kızmayın. Belki e, onun videosu gelebilir. Nereden aldığımı falan gösteririm. Ay sıcak su matarası. İçine hemen su dolduruyorum. Doldurayım.
Şöyle kapatayım. Hı? Isın. Ay suyu sıcak, suyu soğuk, sıcak bıraksın da. Böyle bir çocuk şapka. Çanta çıktı. Çocuk kıyafeti. Çok çocuk kıyafeti var. Katlanan bir telefon Samsung aldık. Arkadaşlar. Böyle bakım seti var. Bizim için, annem ve ben için. Böyle köpek. Bir tane köpeğimiz daha var. Çıkacak bir yerden. O da onun fotoğrafı çok tatlı. Böyle bir bilgisayar daha. Aynı bilgisayarlar var. Bardak var şöyle. Çamaşır makinesine koyayım. Hah. Bakalım arkadaşlar. Bunu babama aldırdım. Şuraya koyayım. Make-up şeyi. Yani makyaj çantası. Şunu da kaplayalım. Şu bardak da koyalım. Bardak dolu ev, çok mutluyum. Güzel yani. Böyle bir çanta. Setimi çocuklara vereyim. Baba sen de havuza girecek misin? Kızım bak. Bu eve ne gerek vardı? Vardı baba. Çok güzel. Güzel. Onu da ben biliyorum. Tamam. Bir tane daha evimiz olmuş olabilir altından ama ay altından diyorum. Lüks hav kendi böyle kocaman havuz. Ama bu da çok tatlı. Tamam kızım. onuncu tatlı evimiz. Al kızım. Tak bunu sen. Güneş kremini sürüp giriyorsunuz. Baba sen de gir. Yıka bunları. Tamam. Şöyle yıkayayım. Tamam. Ben de gideyim. Devam edeyim. İşime.
Passport. Anneme böyle bir tulum aldık. Size göstereyim. Şöyle görünüyor. Çok tatlı. Ben çok beğeniyorum. Böyle çok tatlı bir şey aldık. Böyle bir yerlere koyarız falan pişman diye. Böyle bir köpek aldık. Köpek aldık diyorum. Adı da var ki. Ya elde durmuyor bu. Hep kapı açık. Bunun adı neydi ya? Bir sürü köpek hayvan var evde. Unutuyorum bunun adını. <gasps> Nasıl unutursun? Pamuk şeker. Heh, pamuk şeker. Ay o gene mi geldi ya? O beni yer ya. Havuzun yarısını kapatıyor. Tamam ya. Neyse. Bir daha oraya gelmemek üzere. Böyle bir şey aldık. Böyle. Çok tatlı bir şey. Aksesuar hastasıyız. Aha Lady geldi. Aha bahsettiğim geldi. Canım benim çok tatlı. E, Lady geldi. Bir de yanında da öbür öbür canımız, dostumuz, canımız, ciğerimiz Melo. Miço var pardon. Melo dedim, Miço. Devam edeyim. Bıktım artık bunları toplamaktan ama desem de bir şey değişmeyecek ki önünüzden konuşmayacağım, konuşmayacağım. Anne, asmar şeyin. Tamam kızım. Teşekkürler. Bir şey değil. Şaşırıyorum ya. Annem o yol nasıl o asmarını hiç kullanmadan. Kızım sen uyuttun. Ben onu hep bir saat boyunca ağzımdan çekmiyorum. Ha, aa, tamam. Anladım. Şimdi koyalım. O tavana kadar çıktı ya eşyalar anne. Eh kızım. Tamam şimdi. Bu su önemli.
Size alışverişe çıkacağız sonra arkadaşlar birazdan. Şunları kıyafetler özellikle buraya koyuyorum. Fazla almışız biraz. Benim kıyafette oraya girmesin. Buradan güzel bir kart, ay, kıyafet seçip çıkacağım arkadaşlar. O zaman beraber seçelim. Hmm. Hop. Bu. Abla gel. Ay, ay. Markete değil mi? Hı hı. Tamam. Bir olmadı. Aha. Bu olur. Çok güzel. Bekle takı. Ben ben valla şunu takacağım. Ben de bunu takacağım. Anne. Geldim dur. Çanta alayım dur bir tane yanıma. Ah kızlar kızlar ya. Telefonları bırakın gidin. Telefonum. Kızımın telefonu. Öbür kızımın telefonu. Tamam. Ee, bunu alayım. Asmar şeyimi alayım. Tokayı da yanıma alayım. Kadın olmak zor tabii. Ee, bir de başka bir şey de almayayım. Tamam. Güzel. Ay asmarımın şeyini de yenilemeyeyim ya. Dol fol zaten. Çıkalım. Buyurun. Teşekkürler. Hadi kızlar. Hadi. Geldim anne. Geldim. Oh geldik. Oh geldik. Ee, biz şey alalım. Ee, buyurun. Biz e, bir şey rica edecek. Bir tane buyurun. Ha? Bye bye.